YouTube kanalımdan selamlar ve sevgiler hanımlar. Yine sizlerleyim. Çok güzel bir model hazırladım. Bu modeli sizlerle paylaşıyorum. Çok beğendiğim bir model. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle bir kısmını daha önceden hazırladım. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde bir boncuk aldım. Boncuğun içinden ilmeğimi geçiriyorum. üç sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki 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 kapattım. Tekrar yuvaya bir sık iğne girdim. Bir zincir çektim. İpimi aldım. Birlikte kapatıyorum. üç zincir çektim. Sık iğnenin arkasına girdim, kapattım. Tekrar ipimi aldım. Yuvaya girdim, birlikte kapattım. üç zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. İpimi aldım. Yuvaya girdim, birlikte kapattım. üç zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. Tekrar ipimi aldım. Yuvaya girdim, birlikte kapattım. üç zincir, sık iğnenin arkasına girdim, kapattım. Aynı şekilde tekrar yapıyorum. iki dört, son bir tane yapıyorum. İpimi aldım. Yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. üç zincir çektim. Evet, üç zincir. Sık iğnenin arkasına girdim, kapattım. Sıradaki kutuya girdim. Bir sık iğne kapattım. Ardından bir zincir çektim. İkinciyi gösteriyorum. Bir boncuk aldım. Boncuğun içinden ilmeğimi geçiriyorum.
üç sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki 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 kapattım. Yuvaya bir sık iğne girdim. Bir zincir ipimi aldım. Birlikte kapattım. üç zincir arkasına girdim, kapattım. Bu şekilde yine altı tane yapıyoruz. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncu yapıyorum. üç zincir çektim. Sık iğnenin arkasına girdim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Çok güzel, şık bir model arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.